Gençler hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesi başlığı altında arkadaşlar koligatif özellikleri inceleyeceğiz. Koligatif özellikler nedir? Koligatif özellikler neye bağlıdır? Arkadaşlar bu dersimizde ve sonraki derslerimizde incelemeye çalışacağız. O halde hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar çözünen taneciklerinin kimyasal özelliklerine değil, bakın kimyasal özelliklere bağlı değil, derişimlerine bağlı olarak değişen özelliklere biz koligatif özellikler diyoruz. Aslında 10. sınıf kimyasından da bu konuya biraz aşinasınız arkadaşlar. Burada ise yani 11. sınıf müfredatında ise bununla ilgili hesaplamalar da yapacağız. Neye bağlıymış arkadaşlar koligatif özellikler? Çözeltinin derişimine bağlıymış. Tanecik sayısına, tanecik derişimine bağlıymış. Peki gençler koligatif özellikler neymiş? Bakın başlıklar altında yazdık. Buhar basıncı düşmesi, kaynama noktası yükselmesi, donma noktası düşmesi ve ozmoz olayı. Arkadaşlar ozmoz olayını ayrıntılı bir şekilde biyoloji derslerinizde işlediğiniz için ben burada ozmoz olayına değinmeyeceğim. Hemen gençler birinci koligatif özelliklerimizden başlayalım. Birincisi neymiş? Buhar basıncı düşmesiymiş. Başlığımızı attık. Peki notlarımıza bakalım. Saf bir sıvıda uçucu olmayan katı veya sıvı. Özellikle arkadaşlar katı üzerinde durulmakta. Uçucu olmayan katı ya da sıvı çözündüğünde oluşan karışım. Bu karışım nedir? Tabii ki çözeltidir. Çözdünüz ya. Buhar basıncı saf sıvınınkinden düşük olur arkadaşlar. Buhar basıncı saf sıvınınkinden neymiş? Düşükmüş. Bir örneklendirme yapmışız cümleyi destekleyen. Bir atmosfer basınçta bulunan saf su ve tuzlu su örneğini karşılaştıralım demiş. Arkadaşlar her ikisi de 25 derecede bulunmakta gördüğünüz gibi. Saf suyunuzun 25 derecede bir buhar basıncı, yani buharının yapmış olduğu bir basınç vardır arkadaşlar. Doğru mu? Bir de tuzlu suyun basıncı vardır. Siz saf suda tuz çözdüğünüzde arkadaşlar bu buhar basıncının ne yapması beklenir? Düşmesi beklenir. Buhar basıncı düşmesi. Yanda açıklaması var. Bakın tanecik derişiminden dolayı tuzlu suyun buhar basıncı saf suyunkinden düşük olur. Dolayısıyla diğer bir ifadeyle saf suyun aynı ortamda buhar basıncı tuzlu sudan ne olacaktır? Büyük olacaktır arkadaşlar. Evet. Çok önemli bir not düşmüşüz arkadaşlar. Çok önemli bir not. Tanecik derişimi arttıkça buhar basıncı ne yapıyormuş arkadaşlar? Koligatif bir özellik.
Düşüyormuş. Tanecik derişimi arttıkça buhar basıncınız ne yapar? Düşer. Arkadaşlar bir soru modellemeye çalıştım burada. 3 tane öncül verdim. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki sıvıların buhar basınçlarını karşılaştıralım. Arkadaşlar tanecik derişimi arttıkça buhar basıncınız ne yapacak? Tanecik derişimi arttıkça buhar basıncınız düşecek, değil mi? O halde saf suyun zaten buhar basıncı belli. Saf suya göre karşılaştırma yapacağız zaten. Ben ikinci çözeltime bakıyorum. Ne var? 0,1 molar sodyum klorür çözeltisi var, değil mi? O halde yazıyorum. Sodyum klorür suda çözdüğümde gençler ne olacaktır? Elbette sodyum artı klor iyonlarına ayrışacaktır. Madem ki bu 0,1 molar, önceki derslerimizden biliyoruz. 1'e karşı 1 oran olduğuna göre 0,1 molar sodyum, 0,1 molar da klor olacaktır. Arkadaşlar toplam iyon derişimi nedir? Bakın toplam tanecik derişiminden kasıt budur. Toplam iyon derişimi 0,2 molardır. Kalsın. Gelelim şimdi üçüncüsüne. Sanki arkadaşlar bakın 0,1 molar sodyum klorür, 0,2 molar sodyum klorür. Zaten rahatlıkla oranlamak nedir? Doğrudur. Mümkündür. Sodyum klorür. Yine suya attım. Sodyum artı klor eksi. Arkadaşlar bu kez kaç molar? 0,2 molar. 1'e karşı 1 oranı olduğuna göre sodyum derişimi de 0,2 molar, klor derişimi de 0,2 molar olur. Peki toplam iyon derişimi, toplam tanecik derişimi nedir? Toplam tanecik derişimi de 0,4 molardır. Şimdi arkadaşlar karşılaştırmayı yapalım. Neyin karşılaştırmasını yapacağız? Buhar basıncı karşılaştırması. Bir kere buhar basıncı en büyük olan hangisidir? Saf sudur. Sonra siz ikincide saf suda 0,1 molar sodyum klorür, üçüncüde 0,2 molar sodyum klorür çözmüşsünüz. Zaten derişimi artırdığınız belli. Derişim arttıkça buhar basıncınız düşecektir. Öyleyse doğru sıralama 1 büyük, 2 büyük, 3 olacaktır, değil mi? Çünkü ikincide tanecik derişimi 0,2 molar, üçüncüde tanecik derişimi 0,4 molar. Tanecik derişimi arttıkça buhar basıncı düşermiş. Benim öğrencim bunu ne yaptı arkadaşlar? Öğrenmiş oldu. Şimdi notlarımıza devam edelim. Arkadaşlar çözeltilerin buhar basınçları ile derişimleri arasındaki bağıntı. Buhar basıncı ile derişimleri arasındaki bağıntı ilk kez 1886 yılında Raoult tarafından bulunmuştur. Zaten arkadaşlar buhar basıncı düşmesi de Raoult yasası olarak geçer. Öyleyse Raoult yasası nedir? Bir göz atalım. Raoult yasası arkadaşlar uçucu bileşeni olmayan ideal bir çözeltide Buhar basıncı düşmesi çok önemli. Çözünen maddenin mol kesri ile orantılıdır arkadaşlar. Mol kesri arttıkça sizin buhar basıncınız artar. Mol kesri azaldıkça buhar basıncınız azalır. Yani ideal bir çözeltide buhar basıncı düşmesi neye bağlıymış? Çözünen maddenin mol kesrine bağlıymış. Çok önemli bir not arkadaşlar. Raoult yasası ideal çözeltiler için geçerlidir. Birbiri içinde iyi çözünen maddelerin oluşturduğu seyreltik çözeltiler ideal çözeltidir. Yani ideal çözelti nedir hocam sorusuna cevap vermeye çalıştım. Bakın, hekzan apolar bir moleküldür arkadaşlar. Toluen apolar bir moleküldür. Hekzan ve toluen sıvılarından oluşan karışım her ikisi de apolar olduğu için benzer benzeri iyi çözdüğü için siz ne yaparsınız? Siz güzel bir ideal çözelti hazırlarsınız. İşte bu ideal çözeltide Raoult yasasını rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar buradan sonrasına daha da dikkat. Herhangi bir ideal çözeltinin buhar basıncı yani toplam basınç, çözeltiyi oluşturan bileşenlerin kısmi buhar basınçlarının toplamıdır. Şimdi bir örnek verelim. Çözücüsü A sıvısı, çözüneni B sıvısı. Zaten çözelti neden meydana gelir? Çözücü artı çözünenden meydana gelir. Çözeltinin iki bileşeni vardır. Bir çözücü, diğeri de çözünen. Çözücüsü A sıvısı, çözüneni B sıvısı olan ideal bir çözeltimiz olsun arkadaşlar. Bakın çok önemli. A sıvısı neymiş? Çözücüymüş. B sıvısı neymiş? Çözünenmiş. Ne oldu? Bir çözelti oldu. Peki bu çözeltinin buhar basıncı acaba ne? Dikkat edin. Arkadaşlar A sıvısının kendi bir kısmi basıncı olacak mıdır? Evet, A sıvısının bir kendi kısmi basıncı olacaktır. Bu da arkadaşlar belirtilen sıcaklıkta, buraya lütfen dikkat. Belirtilen sıcaklıkta A sıvısının saf halinin buhar basıncı çarpı üzerinde 0 bakın. Saf halinin buhar basıncı çarpı A sıvısının mol kesri. B'nin kısmi basıncı. Arkadaşlar B'nin kısmi basıncı belirtilen sıcaklıkta saf halinin buhar basıncı çarpı mol kesri. Evet. O halde arkadaşlar bir toplam yani çözeltinin buhar basıncı ne olur? Çözeltinin buhar basıncı elbette A'nın kısmi basıncı artı B'nin kısmi basıncı olur. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Peki A yerine ne yazabilirim? Bakın PA yani belirtilen sıcaklıkta saf halinin buhar basıncı çarpı mol kesri artı belirtilen sıcaklıkta buhar basıncı çarpı saf halinin buhar basıncı çarpı Mol kesri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buhar basıncı, çözeltinin buhar basıncı neye bağlı? Mol kesrine bağlı arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar PA üstü 0, T derecede saf A'nın buhar basıncı, PB üzeri 0, T derecede saf B'nin buhar basıncıdır. Evet. Yine önemli. Çözeltide çözünen madde katı ise katının çözeltinin buhar basıncına etkisi olmayacağından çözeltinin buhar basıncı sadece arkadaşlar çözücünün o sıcaklıktaki saf halinin buhar basıncı çarpı çözücünün mol kesrine eşittir. Neden? Çünkü siz bir katı çözdüyseniz, örnek siz bir tuz çözdüyseniz tuzun arkadaşlar buhar basıncına etkisi yoktur. Çünkü katıdır. Katının buhar basıncından bahsedilebilir mi? Evet gençler, şimdi sorularımızla pekiştirmeye geldim. Bakın birinci sorumuz, birlikte çözelim. 50 derece sıcaklıkta 4 mol etil alkol ve 6 mol su ile hazırlanan çözelti için aşağıdaki soruları cevaplayalım. A şıkkından başlayalım arkadaşlar. Etil alkolün buhar basıncı kaç milimetre civadır? Arkadaşlar öncelikle N toplam nedir? N toplam ne kadar etil alkol var? 4 mol. Ne kadar su var? 6 mol. N toplam ne oldu arkadaşlar? 10 mol oldu. Bakın şimdi. Ben neyi hesaplayacağım? Belirtilen sıcaklıkta, yani 50 derece sıcaklıkta alkolün kısmi buhar basıncını hesaplayacağım. Dikkat edin. Verilen sıcaklıkta alkolün saf halinin buhar basıncı çarpı alkolün mol kesri. Arkadaşlar şu çarpıyı x'le karışmasın, nokta şeklinde gösterelim. Şimdi devam edelim. Bakın. Alkolün arkadaşlar belirtilen sıcaklıkta, yani parantez içine bakın, 50 derece sıcaklıkta alkolün bakın buhar basıncı, saf halinin buhar basıncı ne kadarmış? Herkes gördü mü? 400 milimetre civaymış. O halde arkadaşlar 400 çarpı alkolün mol kesri. Arkadaşlar <clears throat> çözeltide kaç mol alkolün var? 4 mol. Kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Mol kesri bu değil miydi? Önceki derslerimizden biliyoruz. Hemen sıfırları attım. Buradan arkadaşlar ne çıktı? 4 kere 4 16. 160 milimetre civa çıktı. Evet. B şıkkına geliyorum. B şıkkında da suyun buhar basıncı kaç milimetre civadır demiş. O halde arkadaşlar P su eşittir. Bana belirtilen sıcaklıkta suyun saf halinin buhar basıncı çarpı mol kesri.
Eşittir. Belirtilen sıcaklıkta yani 50 derecede suyun buhar basıncı, bakın saf halinin buhar basıncı ne kadarmış? 100 çarpı suyun mol kesri. Arkadaşlar ne kadar çözeltide kaç mol su var? 6 mol. Kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı 10 eşittir. Sıfırları attım. Buradan arkadaşlar ne çıktı? 60 milimetre civa çıktı. C şıkkında arkadaşlar ne istiyor bizden? Çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? Çözeltinin buhar basıncı diğer bir ifadeyle toplam buhar basıncı ne eşittir? Alkolün kısmi buhar basıncı artı suyun kısmi buhar basıncı. Peki alkolün buhar basıncı neydi? 160. Suyu ne bulduk? 60. O halde cevap ne arkadaşlar? 220 milimetre civa arkadaşlar. Evet. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer soruda arkadaşlar artık iyice konumuzu pekiştirme imkanı bulacaksınız. Lütfen dikkatle takip edin. <clears throat> T derece sıcaklıkta 9,2 gram etanol ve 5,4 gram su ile hazırlanan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? Arkadaşlar öncelikle ne yapmam gerekli? Bana gram olarak verilen bileşenlerin mol sayısını bulmam gerekli. Neden? Çünkü bana mol kesri gerekli. O halde arkadaşlar ilk aşamada ben hem alkolün hem de suyun mol sayısını buluyorum. Alkol. Alkolün mol sayısını nasıl bulacağım? Elbette M bölü MA'dan bulacağım. Çünkü kütle vermiş. Arkadaşlar ne kadar? 9,2 bölü. Peki MA'sı ne? MA'sını arkadaşlar hesaplarsanız 2 çarpı 12 24 artı 6 çarpı 1 hidrojenden bahsediyorum. Artı 16. Ne yapar? 46 gram yapar. Artık mol kütlesini herhalde rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. 46. Bu da arkadaşlar 0,2 mol yapar mı? Evet yapar. Hemen diğer bileşenim su. Suyun mol sayısını nasıl bulacağım? Tabii ki M bölü MA'dan bulacağım. Değil mi arkadaşlar? Peki kütlesi ne kadar? 5,4 bölü MA'sı ne kadar? 18 suyun MA'sı değil mi arkadaşlar? 16 artı 2'den. Kaç çıkar? 0,3 mol çıkar. Peki arkadaşlar N toplam nedir? 0,2 0,3 daha 0,5 moldür arkadaşlar. Şimdi ben neyi bulacağım? Çözeltinin Buhar basıncını bulacağım. Dikkat edin gençler. Çözeltinin buhar basıncı ne peki? Bize verilen sıcaklıkta alkolün saf halinin buhar basıncı çarpı alkolün mol kesri artı suyun saf halinin buhar basıncı çarpı suyun mol kesri. Neden? Çünkü arkadaşlar bu çözeltide iki bileşen var. Alkol ve su ve ikisi de sıvı. Bu nedenle buhar basınçlarını dikkate almak zorundayım. Peki saf alkolün belirtilen sıcaklıkta yani T derecede saf alkolün yani etanolün bakın buhar basıncı ne kadarmış? 200 mm civa parantez içinde vermiş. Yazdım 200 çarpı alkolün mol kesri. Arkadaşlar kendi mol sayısı kaç kendi mol sayısı? 0,2. Toplam mol sayısı ne kadar? 0,5 artı suyun belirtilen sıcaklıktaki saf halinin buhar basıncı ne kadarmış arkadaşlar? 80. 80 çarpı 0,3 bölü 0,5. Kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Buradan arkadaşlar şu sıfırları atıyorum. 200'ü 5'e bölersem ne olur? 200'ü 5'e bölersem 40 mı olur? Evet, çarpı 2 80 olur. 80 artı sıfırları attım. 80'i 5'e böldüm. 16 çarpı 3 48. 80 artı 48 arkadaşlar ne yapar? 128 mi yapar? Evet, 128 milimetre civa arkadaşlar nedir? Tabii ki benim çözeltimin buhar basıncıdır. Gelelim üçüncü sorumuza. Evet arkadaşlar, üçüncü soruda dikkatimizi çeken bir nokta var. Bu kez arkadaşlar suda bir katı çözmüşüz. Sorumuzu okuyalım. T derece sıcaklıkta suyun buhar basıncı ne kadarmış? 60 mm civaymış. T derece sıcaklıkta saf suyun buhar basıncı 60 mm civaymış. Aynı sıcaklıkta 90 gram glikoz ve 45 gram su ile hazırlanan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? Güzel. Arkadaşlar bakın glikoz nedir? Glikoz dediğimiz şekerdir. Peki nedir? Katıdır. Bu nedenle glikozun buhar basıncına bir etkisi yoktur. Ancak mol kesri olarak etkisi vardır. O halde arkadaşlar her iki bileşenin de bir mol sayısını bulmak zorundayım. Değil mi? Çünkü mol kesrine ihtiyacım var benim. Raoult yasası bunu söylüyor. Mol kesriyle orantılıdır diyor. O halde arkadaşlar 1. Glikoz. Glikozun yani C6H12O6'nın mol sayısını bulacağım. Nereden? Tabii ki M bölü MA'dan eşittir. Kütle ne kadar? Kütle arkadaşlar 90 gram çözmüşüm. Mol kütlesi ise C6H12O6'yı hesaplarsanız 180 çıkacaktır. Bu da arkadaşlar ne yapar? 0,5 mol yapar. Hemen suyun mol sayısını hesaplayalım. Suyun mol sayısı M bölü MA'dan eşittir.
Arkadaşlar ne kadar var karışımda? 45 gram. Mol kütlesine 18. Bu da arkadaşlar 36, 45, 2,5 mu yapar? Evet, 2,5 mol yapar. Bana ne lazım? Bana arkadaşlar N toplam lazım. 0,5 artı 2,5 değil mi? 0,5 glikoz var. 2,5 molde suyunuz var. Toplam mol sayınız 3. Evet, şimdi oluşan şeker çözeltisinin, bakın buraya dikkat. Oluşan şeker çözeltisinin buhar basıncı neye eşittir? Tabii ki sıvıya bağlıdır arkadaşlar. Sıvımız ne? Su. O halde belirtilen sıcaklıktaki saf halinin buhar basıncı çarpı mol kesri. Niye glikoz almadım? Çünkü glikoz katının buhar basıncına bir etkisi yoktur. O halde belirtilen sıcaklıkta suyun saf halinin buhar basıncını sorunun başlangıcında bana bilgi olarak vermiş. 60 çarpı mol kesri suyun kendi mol sayısı 2,5 bölü toplam mol sayısı eşittir. İşlemi yapalım. Şurası 1, şurası 20. Çarparsanız 2 çarpı 25 demektir. Demek ki 50 milimetre civa. Arkadaşlar burada buhar basıncı düşmesini net olarak görebiliyoruz. Suyun, saf suyun belirtilen sıcaklıktaki buhar basıncı ne kadardı? 60 milimetre civa. Ben bir katı yani şeker çözdüğümde buhar basıncı ne oldu? 50 milimetre civaya düştü. Demek ki arkadaşlar bir katı çözdüğümde buhar basıncı rahatlıkla düşmekte. Peki sıvı çözdüğümde önceki sorularımıza bakın. Arkadaşlar buhar basıncı iki sıvının buhar basınçları arasında çıkar. Sonuçta bir sıvıya göre buhar basıncında ne olur? Düşme olur gençler. Evet, hız kesmeden devam edelim. Son iki sorumuzu da çözelim ve konumuzu bitirmiş olalım. Ne yapacaksınız? Elbette güzelce, eksiksiz bir şekilde notumuzu alacaksınız. Hemen geçelim diğer sorumuza. Kütlece %46 etanol içeren bir sulu çözeltinin 45 derecedeki buhar basıncını hesaplayınız. Peki hesaplayalım. Arkadaşlar kütlece %46 ne demek? Kütlece %46 alkol çözeltisi ne demek? Demek ki biz bu çözeltiyi 100 gram kabul edersek bunun 46 gramı alkol, doğru mu arkadaşlar? Geriye kalanı 100 eksi 46 ne yapar? 54. 54 gramı da sudur. Ama bana kütle değil, mol kesri lazım. Mol kesrini bulabilmek için de neyi bilmem lazım? Mol sayısını bilmem lazım. O halde hemen alkolün mol sayısını hesaplıyorum. Alkolün mol sayısı eşittir. Nereden hesaplayacağım? M bölü MA'dan hesaplayacağım. Ne kadar kütlesi? 46 bölü MA'sı ne? Etanolün MA'sı. Elbette arkadaşlar zaten MA'yı burada rahatlıkla vermiş. 46. Güzel. Mol sayısı ne olur? 1 olur.
Suyun hemen arkadaşlar biz mol sayısını hesaplayalım. M bölü MA eşittir. Ne kadar suyum var? 45 gram mı suyum var? Hayır, 54, özür diliyorum. Bu sıcaklıktı. Hemen düzeltiyorum. Evet, 54 gram suyum var. Mol kütlesine 18 zaten vermiş. 54 bölü 18 ne yapar? 3 mü yapar arkadaşlar? Evet, 3. Peki benim n toplamım ne olur? 4 mol olur. Peki arkadaşlar şimdi çözeltimin buhar basıncı ne olacaktır? Hemen yazıyorum. Belirtilen sıcaklıkta suyun saf halinin buhar basıncı çarpı mol kesri artı belirtilen sıcaklıkta alkolün buhar basıncı çarpı mol kesri. Evet, alkolün mol kesri eşittir. Yerine yazıyorum. Suyun belirtilen sıcaklıkta arkadaşlar bakalım basıncı ne kadarmış? 40. Evet, 40 milimetre civa. O halde 40 çarpı mol kesri suyun kendi mol sayısı 3. Toplam mol sayısı 4 artı alkolün arkadaşlar. Alkolün belirtilen sıcaklıkta saf halinin buhar basıncı ne kadarmış? 100 çarpı mol kesri 1 bölü 4. Evet arkadaşlar bu işlemi yaparsanız kaç çıkacak? Hemen hesaplayalım. Şurası 1, şurası 10, 30 buradan geldi. Şurası 1, şurası 25. 30, 25 daha ne yapar? 55 milimetre civa yapar arkadaşlar cevabımız. Evet. Son sorumuza gelelim. Beşinci sorumuz. Güzel bir soru. Beşinci sorumuz. X ve Y sıvılarının 27 derecedeki sıvı buhar basınçları sırası ile 75 mm civa ve 20 mm civadır. Arkadaşlar bakın bu belirtilen sıcaklıkta yani 27 derece sıcaklıkta bakın dikkat edin. Saf hallerinin buhar basınçları verilmiş. Neyin? Saf halinin X'in buhar basıncı. Evet. X'in saf halinin buhar basıncı ne kadarmış? Sırası ile verdiğine göre 75. X'in saf halinin buhar basıncı 75 milimetre civaymış. Y'nin saf halinin belirtilen sıcaklıkta buhar basıncı ise 20 milimetre civaymış. Arkadaşlar devam edelim. X ve Y'den oluşan bir çözeltinin buhar basıncı 42 milimetre civaymış. İşte arkadaşlar X ve Y ile hazırlamış olduğunuz ideal çözeltinin buhar basıncı ise 42 milimetre civaymış. Olduğuna göre çözeltideki X'in mol kesri kaçtır? Güzel bir soru. X'in mol kesri kaçtır? Arkadaşlar X'in mol kesrini ben mol kesrini büyük X'te gösteriyorum ya. X'in mol kesri artı Y'nin mol kesri. Bileşenlerin mol kesirleri toplamı daima neye eşitti arkadaşlar? Daima 1'e eşitti, değil mi? İlk başta ne yaptık arkadaşlar? İlk başta saf hallerinin buhar basınçlarını yazdık. Sonra çözeltinin buhar basıncını vermiş. Sonra bir eşitlik hatırladık. Bileşenlerin mol kesirleri toplamı daima 1'dir. Değil mi arkadaşlar? O halde arkadaşlar X'in mol kesrine ben A dersem Y'nin mol kesri 1 eksi A olur mu? Madem ki toplamları 1. Evet olur. O halde arkadaşlar şimdi ben buhar basıncına geçiyorum. Çözeltinin buhar basıncı neydi? Çözeltinin buhar basıncı verilen sıcaklıkta X bileşeninin saf halinin buhar basıncı çarpı mol kesri artı Y bileşeninin saf halinin buhar basıncı çarpı Y'nin mol kesri. O halde çözeltinin buhar basıncı ne kadardı? 42 eşittir. X'in saf halinin buhar basıncı neydi? 75. Peki mol kesrine ne dedim ben? A artı Y'nin saf halinin buhar basıncı neydi arkadaşlar? 20. Peki Y'nin mol kesri neydi? 1 eksi A. Arkadaşlar biz bu denklemi çözersek A değerimizin 0,4 olduğunu görürüz. İsterseniz siz çözümü kendiniz yaparsınız. Peki ben arkadaşlar X'in mol kesrine ne demiştim? A demiştim. Demek ki arkadaşlar X'in mol kesri neye eşit? 0,4'e eşit. Doğru cevabımız ne? C şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar mutlaka özenli bir şekilde defterimizi, notlarımızı ve aynı zamanda soru çözümlerimizde ne yapıyoruz? Alıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.